Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle süper bir video çekeceğiz. Ee, bugün yanımda Doritos Risk var. Bunu yiyeceğim. Yanımda yedekte suyum var. Evet. Ee, bunu yemeye başlamadan önce kanalıma abone ve like olmanızı sizden rica edebilir miyim? Hem abone olursanız aynı şekilde e, benim her videom geldiğimde sizin haberiniz olur. Yani tek diye telefonunuza anında mesaj gelir. Bu arada e, biraz korkuyorum çünkü daha önce yediğimde biraz acı gelmişti ondan. Evet, bir tane çıkardım ve yani fena değil. Yani yapmacı. Ben acıların efendisi olduğumdan sıkıntı yok. Bu arada Ali Sürücü'yle Alpa'ya kapak yapmıyorum. Meydanda okumuyorum. Çok hafif yakıyor ama çok yoğun. Yani çok atınca böyle acısıyla birlikte çok yoğunlaşıyor. Yani çiğnemesi bayağı zor oluyor. En acılarından aldım. Oo evet, en acısı bu herhalde. Allah bismillah. Hatta birkaç tane alayım. Şöyle sandviç yapıp yiyeyim. Evet. Yani çok e, abartılacak bir şey yok. Yani bir çok abartılacak bir acısı yok. Yani fena değil. Çok. Yani abartmayalım. Oy. Ama kötü haber, suyum azalmaya başladı. Naneyi yiyebilirim.
Uh, yemin ederim felaket. Bir ara böyle ilk atışta falan yakmıyor da sonradan hafif hafif yakmaya başlıyor. Evet, kesinlikle naneyi yiyeceğim. Oo. Yemin ederim felaket ah. Evet, bundan sonra işim çok zor çünkü su bitti. Naneyi yedim yani. Ve daha içinde çok var. Amanın. Amanın. Uh, felaket acı. Ben o kadar demeyeyim de. Ona zar zor dayanıyorum yemin ederim. Şeye, e, wasabi'ye hiç dayanabileceğimi sanmıyorum ama yiyeceğim. Elveda.